Türkiye Futbol Federasyonu tarafından stadyumlara giriş şartları yeniden belirlendi. Bu sezon oynanacak maçlarda aşı olmayan seyircilerin statlara alınmayacağı açıklandı. Sporseverleri aşı olmaya davet eden ikinci ve üçüncü Lig Kulüpler Birliği Yönetim Kurulu üyesi ve Edirnespor Başkanı Savaş Üner, yüzde elli kapasite ile locaların tamamının açılması şartıyla aşı kartı olan tüm vatandaşlar statlara giriş yapabilecek dedi.
Evet, biliyorsunuz geçen haftalarda federasyonumuzun olağanüstü genel kurulu vardı. Orada yaptığımız kulüp başkanları ile beraber federasyon yetkililerinin yapmış olduğu toplantıda zaten bu konular görüşülmüştü. Onlar da dün itibariyle federasyonumuz başkanımız Nihat Özdemir açıklamasını yaptı ve seyircisiz yani olmaması için yüzde elli kapasiteyle ve locaların tamamının açılması şartıyla aşı kartı olan herkes stada girebilecek. Spor severler için ve bizler için aslında sevindirici bir haber, güzel bir haber. E tabi burada en önemli şey artık spor severlerimizin de bu aşı olayına biraz önem vermeleri gerekiyor. Çünkü herkes aşısını olmalı. Eğer ki bu stada girmek istiyorsa, Edirnespor'un ne bileyim diğer dört büyükleri bile izlemek istiyorlarsa bu aşı kartı aşılarını mutlaka yapmaları gerekiyor. Aşı, aşı kartı olmayanlarda belli bir süre var galiba, işte altmış gün süreye kadar P C R testiyle, son iki günlük P C R testiyle girebiliyor. Yalnız altmış günden sonra kombinesi bile olsa giremiyor. Yani aşıyı mutlaka olması gerekiyor vatandaşlarımızın. Tüm Edirne spor severlerimizi öncelikle aşı olmaya, sonra da statlarda, koltuklarda yerlerini alarak Edirnespor'umuzu desteklemeye davet ediyorum ben. O U E F A'nın da vermiş olduğu bir karar zaten. Deplasman takımların seyircileri alınmıyor. Onun yerine ev sahibi takımın seyircileri, yani kapasiten kaçsa, atıyorum bizim Edirnespor stadımız üç bin beş yüz gözüküyor federasyonda. Biz bin yedi yüz elli kişilik stadımıza seyirci alabileceğiz. Bunların hepsi Edirnespor taraftarı olacak. Gelen karşı takımın sadece yöneticilerine zaten protokollerde ağırlıyoruz veya onlara bir yer belirleyip orada da ağırlamak. Bütün takımlar bu şekilde yapacaklar.